Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz canlıların ortak özellikleri konusu. Canlılarda bulunan ortak özellikleri hep birlikte görelim şimdi. Tüm canlılarda var olan ortak özelliklerimiz ana başlıklarıyla bunlardır. Tabi bunların haricinde biraz sonra konu anlatımda da zaten söyleyeceğim. Ekstradan yine farklı canlı ortak özellikleri mevcuttur. Soru içerisinde de bunların yorumu bazen gerekebilmektedir. Canlıların ortak özelliklerine baktığımız zaman tüm canlılar hücresel yapıya sahiptir. Beslenme tüm canlılarda olan ortak diğer özelliğimizdir. Solunum, hareket etme, uyarılara tepki verme, metabolizma, homeostasi iç denge, adaptasyon, üreme, organizasyon ve büyüme gelişme şekliyle canlının ortak özellikleri mevcuttur. Bunları tek tek şimdi incelemeye, işlemeye başlarsak eğer, ilk ortak özelliğimiz hücresel yapı. Tüm canlıların yapısal ve işlevsel en küçük birimi hücredir sevgili arkadaşlar. Şimdi canlıları biz hücrenin sayısı ve yapısına göre sınıflandırabiliriz. Özellikle sınıflandırma konusunda biz buna tekrar biraz daha detaylı değineceğiz. Hücre sayısına göre canlılarımız tek hücreli ve çok hücreli olmaktadır. Tek hücreli canlılarımız öglana, amip, paramezyum, bakteri ve arkelerdir. Çok hücreli canlılar ise mantar, bitki, hayvan ve insanlardır. Burada dikkat etmemiz gereken husus şudur arkadaşlar. Bir soruda canlıların ortak özellikleri sorusunda hangileri tüm canlılarda ortaktır dediği zaman, hücrelerden oluşur dediği zaman arkadaşlar buraya dikkat etmek lazım. Hücreler biyolojide kelime oyunları bazı zamanlarda vardır. Buna da dikkat etmek lazım. Hücreler dediği zaman tek hücreli canlılar hücreler kavramına uymamaktadır. Burası önemli bir bilgidir. Sevgili gençler, bir başka hücreli yapısına göre gruplandırmaya baktığımız zaman sınıflandırmada bu da dikkate alınır. Prokaryot ve ökaryot hücremiz vardır. Prokaryot hücremiz bakteri ve arke alemi, ökaryot ise protista, mantar, bitki ve hayvanlar alemimizdir. Bunun detayını biraz sonra sizlerle göreceğiz. Evet, prokaryot ve ökaryot hücremizin farklı yanları veya benzer özellikleri nelerdir? Bunlara bakarsak eğer, prokaryotlarda çekirdek ve çekirdek zarı yoktur. En önemli özelliği zaten budur. En belirgin özelliği budur. Ökaryotlarda ise çekirdek ve çekirdek zarı, çekirdekçik bulunmaktadır arkadaşlar. Zarlı organeller yine prokaryotlarda bulunmazken ökaryotlarda zarlı organeller bulunur. Bunları ilerleyen zamanda göreceğiz. Nelerdir zarlı organeller? Kloroplast, mitokondri, endoplazmik retikulum gibi. Daha doğrusu ortak olan organelimiz sadece bir tane, şunlarda ortak olan organelimiz var ve bu da prokaryotlarda sadece bir organelimiz vardır. O da ribozomumuzdur. Onun haricinde diğer organellere de dikkat etmek lazım. Özellikle sorularda az evvel dediğim gibi bakteriler prokaryottur. Bakteriyle başlayan bir soruda mitokondrisi, kloroplastı diye devam ederse buraya dikkat edelim sevgili arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Kromozom sayısı prokaryotlarda tek ve haploidken kromozom sayısı ökaryotlarda birden fazla ve diploiddir. Histon proteini burada prokaryotlarda biraz farklılık bulunmaktadır. DNA'nın dışında histon proteini ökaryotların hepsinde varken bakteride yoktur. Arkelerde histon proteini vardır. Sınıflandırmada arke ve bakteriyi ayırt etmede biz histon proteinini yine orada söyleyeceğiz. Önemli bir ayrıntıdır. Arkadaşlar son olarak prokaryotlarla ökaryotlar arasındaki farkımız da ribozomları, prokaryotlarda ribozomlar küçüktür. Bu şekilde bir birimi vardır. Ökaryotlarda ise ribozom büyüktür. Bu da diğer bir farkımızdır sevgili arkadaşlar. Burada sizinle çok özel bir not paylaşımı yapacağım. Bu çoğu zaman çoğu sorularda bize can simidi gibi yetişecek bir bilgidir arkadaşlar. Tüm canlı hücrelerde var olan yapılar, ben buna dünyanın 7 harikası, biyoloji dünyamızın 7 harikası olarak tanımlıyorum. Tüm canlı hücrelerde hücre zarı, sitoplazma, ATP, enzim, DNA, RNA ve ribozom bulunmaktadır. Tabi burada özel bir durumu paylaşmak istiyorum. Olgun alyuvarlar çekirdeğini kaybederse organellerini de kaybeder. Çekirdek kaybolursa DNA da gider, ribozom da gider. Bu özel durumu dikkate alarak bunun haricindeki tüm canlı hücrelerde bu 7 yapının olduğunu unutmayalım. Bu arada virüs canlı değildir. Virüs bunları kapsamamaktadır. Canlı ve cansız özelliği arasında bulunan bir formdur diyebiliriz. Devam ediyoruz canlının ortak özelliklerine. Bir sonraki canlı ortak özelliğimiz beslenme. Beslenme canlıların ihtiyaç duydukları organik ve inorganik maddeleri almasıdır. Burada arkadaşlar organik maddenin alınması tüketicilere ait özel bir durumdur. İnorganik maddeyi zaten tüm canlılar ortak bir şekilde dışarıdan almaktadır. Bir canlı organik maddeyi dışarıdan alıyorsa bu kesinlikle tüketici özellik gösterir. Tüketiciyi ayırt etmedeki en belirgin fark budur. Beslenme durumuna göre canlıları üretici, tüketici, hem üretici hem tüketici diye 3 grupta inceleyebiliriz. Üreticinin diğer bir adı da ototrof, tüketiciler heterotroftur. Şimdi üreticilerimize baktığımız zaman fotosentez konusunda yine bunun detayına girilecek. Yüzeysel bir şekilde kısa bir bilgi verirsem fotoototroflar ve kemoototroflar diye iki üretici grubumuz vardır. Fotoototroflar fotosentez yapanlardır. Arkadaşlar karbondioksit suyu alır, yani inorganik maddeleri alıp organik maddeye dönüştürdükleri için bunlar üreticidir. Yine aynı şekilde kemosentezde yine inorganik maddeler alınır ve organik maddeye dönüştürülür. Bu ikisi arasındaki farkımız fotosentezde fotoototrofların yaptığı işlemde ışık enerjisi kullanılırken kemosentezde ise oksitleme enerjisi kullanılır. Arasındaki fark budur. Dediğim gibi fotosentez ve kemosentezde biz detaylı bir şekilde bu ayrıntıları göreceğiz. Kendi besin ürettikleri için dışarıdan sadece inorganiği aldıkları için bunlar üretici canlı grubuna dahildir.
Tüketicilere baktığımız zaman az evvel de dediğim gibi dışarıdan organik maddeleri hazır bir şekilde alırlar. Hem üretici hem tüketici iki tane canlı grubumuz vardır. Öglena, protista alemine aittir. Hem fotosentez yapabilir hem de dışarıdan besin almaktadır. Ekoloji konusunda yine bu değinilecektir. Böcekçil bitkilerde tabii sadece bu bitki değildir. Sinek kapan, ibrik otu gibi bazı bitkiler daha vardır. Bunlar da yine hem fotosentez yaparlar hem de dışarıdan böceğin amino asitini yani organik bir maddeyi hazır aldığı için tüketici özellik gösterirler. Şimdi arkadaşlar canlılar beslenir. Tüm canlıların beslenmesi ortak özellik olarak söyledik. Buraya dikkat edelim. Tüm canlılar üreticidir derse herhangi bir soruda veya tüketicidir derse bu yanlıştır. Bir başka bileceğimiz ya da bir sorumuz olursa canlılar beslenir ama niçin beslenir canlılar? Beslenmelerindeki temel gaye yaşamlarını devam ettirecek enerji ihtiyacını karşılamak için, onun haricinde yapılarına katacak bazı maddelerin sentezini gerçekleştirmek için veya enzimlerin monomerlerini monomer ihtiyacını karşılamak için diyebiliriz. Canlıların beslenme sebebi budur diyebiliriz. Bir sonraki özelliğimize geçelim. Solunum. Solunum, canlıların enerji ihtiyaçlarını karşılaması için besin monomerlerinin, enerji veren besin monomerlerinin ki karbonhidrat, yağ ve protein monomerlerin olacağını ileride göreceğiz. Bunların yıkılması olayına solunum diyoruz. Şimdi burada kafa karıştıran bir durum söz konusu. Bazı canlılarda nefes alma olayı vardır. Bizlerde de vardır bu. Nefes alma olayı tamam bir solunumdur ama bu ortak özellik olarak söylediğimiz solunum aslında hücresel solunumdur. Şu ise solunum sisteminde göreceğimiz dış solunumdur. Dolayısıyla nefes alma tüm canlılarda ortak değildir ama solunum yapma tüm canlılarda ortaktır diyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, solunum canlılarda 3 farklı şekilde gerçekleşir. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyon. Arkadaşlar oksijenli solunumun denklemi şöyledir. C6H12O6 yani glikozumuzun oksijenle parçalanması, karbondioksit, su ve ATP üretilmesi olayıdır. Oksijensiz solunum daha yeni yeni birkaç senedir kaynaklara giren bir bilgidir. Oksijenli solunuma hemen hemen tamamen benzeyen sadece ETS reaksiyonlarının son elektron alıcısı oksijen değil, bazı farklı maddelerin olduğu özel bir durumdur. Kaynaklarda hala oksijensiz solunumu fermentasyon olarak yorumlayan sorulara da rastlayabiliriz. Solunum konusunda bununla ilgili yine detaydan bahsedeceğim. Fermentasyon vardır yine bir başka solunum çeşidi.
Aslında bu da solunum çeşidi olarak yakında kaldırılabilecek bir durumdur. Bazı kaynakları yeni yeni kaldırmaktadır. Yalnız biz genel olarak yorumlamamız gerekirse fermentasyona bir solunum çeşididir. Laktik asit ve etil alkol fermentasyonu diye iki farklı fermentasyonumuz vardır. Burada dikkat edeceğimiz bu konuyla alakalı husus şudur sevgili gençler. Solunum tüm canlılarda ortak mıdır? Evet, ortaktır. Ama tüm canlılarda oksijenli solunum vardır denilirse bu yanlış bir bilgidir. Buna dikkat etmek lazım. Devam ediyoruz. Bir başka canlının ortak özelliği boşaltım. Boşaltım, metabolizma sonucu oluşan artık maddelerin vücudun dışına atılmasıdır. Canlılar farklı farklı şekillerde bu boşaltım olayını gerçekleştirebilir. Bitkilerde terleme olabilir. Bir hücrelerde hücre zarından dışarıya amonyak veya benzeri artık maddelerin atılması olabilir. İnsandaki boşaltım organı veya omurgalılardaki boşaltım organı böbrek ve idrar şekliyle olabilir diyebiliriz. Boşaltımdaki temel amaç nedir? Boşaltımdaki temel amaç homeostasi, yani iç dengeyi sağlamaktır. Vücudun su ve iyon dengesini sağlamaktır diyebiliriz. Devam ediyoruz canlıların bir başka ortak özelliğine. Hareket. Canlıların durum ve yer değiştirmesi olayına hareket diyoruz. Burada yine dikkat edeceğimiz bir detay var. Canlılar hareket eder ama iki çeşit hareket vardır. Tüm canlılar yer değiştirir mi? Yani aktif hareket olayını sorarlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Bu tüm canlılarda olan bir olay değildir. Dolayısıyla hareketimiz iki çeşittir. Pasif hareket ve aktif hareket. Pasif hareket bitki ve mantar tarafından gerçekleştirilen, yer değiştirilmeden yönelim şekliyle veya buna benzer bir takım farklı olaylar söz konusudur. Gerçekleşen olayımızdır pasif hareketimiz. Aktif hareket ise bunların haricindeki diğer canlılarımızın gerçekleştirdiği olay yer değiştirme olarak ifade edilir. Yine bilmemiz gereken bir detay bilgimiz daha mevcuttur. Hareket tek başına bir canlılık şartı ya da canlılık göstergesi değildir. Mesela uçak da hareket edebilir. Uçak canlı değildir. Tek başına canlılık şartı veya canlılık göstergesi vurgusu yapılırsa hareketi bu durumun dışında tutmamız lazımdır. Bir başka ortak özelliğimiz uyarılma. Bütün canlılar gelen uyarılara tepki verirler. Her canlı kendince uyarılara tepki verir. Mesela bir öglena ışığa doğru bir fototaksi hareketi gerçekleştirebilir. Hayvanlarda bir refleks olayı olabilir gibi olaylar söz konusudur. Bir başka canlı ortak özelliğimize geçiyoruz. Metabolizma. Canlı vücudunda kesintisiz olarak devam eden yapım ve yıkım reaksiyonlarına denilir.
Yapım artı yıkım reaksiyonları metabolizmayı oluşturur ve tüm canlılarda kesintisiz olarak devam etmektedir. Yapımın farklı isimlerine rastlayabiliriz. Anabolizma ya da özümleme olarak duyabiliriz. Asimilasyon çok nadiren duyabiliriz. Yıkımın diğer bir ismi katabolizma ya da yadımlama, nadiren disimilasyon olarak da duyabiliriz. Örnek olarak protein ve yağ sentezi bir yapım örneğidir. Örnek olarak solunum ve sindirim bir yıkım örneği olarak söyleyebiliriz. Arkadaşlar, genç, erişkin ve yaşlı canlılarda yapım yıkım durumları değişebilir. Genç bir bireyde yapım yıkımdan fazla, olgun erişkin bir bireyde yapım yıkıma eşit, yaşlı bir bireyde yapım yıkımdan küçüktür diyebiliriz. Ama burada dikkat edeceğimiz bir soruda kelime oyunu vardır. O da yaşlı bir bireyde yapım yoktur, yıkım fazladır dediği zaman aslında cümle ilk başta mantıklı gibi geliyor ama yapım yoktur dediği için yanlıştır çünkü kesintisiz olarak devam etmektedir. Yapım da yıkım da canlının yaşamı boyunca kesintisiz devam eder. Birbirinden fazladır veya eşit olabilir ama kesinlikle yoktur diyemeyiz. Metabolizma konusu içerisinde canlı ortak özelliğini ek yapacağımız bir bilgimiz var. Özel bir bilgimiz, tüm canlılarda gerçekleşen yapım ve yıkım reaksiyonlarını söyleyelim. Tüm canlılar yağ, protein, enzim, DNA, RNA, hatta az önce de ATP'de demiştik, ATP sentezini gerçekleştirirler. Tüm canlılarda gerçekleşen yıkım reaksiyonlarına baktığımız zaman solunum ve sindirimi söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Metabolizma ile ilgili bilgilerimiz bundan ibaret. Bir sonraki canlı ortak özelliğimize bakalım. Homeostasi, iç dengedir. Canlıların iç ve dış çevreden oluşabilecek tüm durum değişikliklerine karşı kararlı bir iç dengenin sağlanması homeostasi ya da iç denge olarak söylenilmekte. Tüm canlılarda var olan ortak bir özelliğimizdir. Örneğin soğukta üşüdüğümüz zaman vücudumuzdaki birçok metabolik reaksiyonlar, titreme gibi olaylar niçin vardır? Vücut ısısını ayarlaması için vardır diyebiliriz. Veya sıcakta terlememiz yine bir homeostasi olayı olarak söylenilebilmektedir. Canlılarda var olan bir başka ortak özelliğimiz organizasyondur. Organizasyon canlıların vücut içerisindeki düzenidir. Canlı bir hücreli de olsa, milyonlarca hücreden de oluşsa bir düzen içerisindedir. Biz canlının en küçük bileşeninden en büyük bileşenine doğru sıralarsak atomlar molekül oluşturur. Moleküller organeli, organeller hücreyi, hücreler dokuyu, dokular organı, organlar sistemi, sistemler de organizmayı oluşturur. Şimdi canlı sadece bir hücreden de oluşabilir veya birçok hücreden de oluşabilir. Bir uyum içerisindedir, bir düzen vardır. Buna organizasyon diyoruz sevgili arkadaşlar. Doku, organ, sistemden itibaren bir hücrelerde olmadığını unutmayalım. Bir başka canlı ortak özelliğimiz adaptasyondur. Adaptasyon, canlıların yaşama ve üreme şansını artıran Kalıtsal çevreye uyum yeteneklerine denilmektedir. Her canlıda farklı farklı durumlarda olabilir. Mesela bukalemunun renk değiştirmesi, devenin hörgüçlerinde yağ depolaması, kaktüsün su depolaması gibi farklı farklı örneklerimiz mevcuttur. Bir başka canlı ortak özelliğimize geçersek, üreme. Üreme canlının kendine benzer canlı oluşturmasıdır. Üreme iki çeşittir. Eşeysiz ve eşeyli üreme diye. Burada yine dikkat etmemiz gereken husus vardır. Üreme tüm canlılarda ortaktır ama tüm canlılar eşeysiz ya da eşeyli ürer derse bir soru, buna biz yanlış diyeceğiz. Eşeysiz üremenin tanımı şudur. Tamamen ata canlıya benzer canlı oluşturmasıdır veya birbirine tamamen benzer canlı oluşturmasıdır. Eşeysiz üreme tek başına gamet, sperm, yumurta olmadan gerçekleşmektedir. Farklı çeşitleri vardır. Yine mitoz ve eşeysiz üremede bunun detayını göreceğiz. Örnek olarak deniz yıldızının rejenerasyonla üremesini söyleyebiliriz. Eşeyli üremede ise kalıtsal farklılıklar ile yeni canlı oluşur. Ata canlıya veya aynı anda oluşmuş dahi olsa tek yumurta ikizliği haricinde birbirine benzemez canlılar. Eşeyli üremenin temelinde erkek ve dişi gametlerden söz edebiliriz. Gametlerin birleşmesi olur ve kalıtsal yapı olarak farklı canlılar meydana gelir. Üreme ile alakalı özel bir notumuz var sevgili gençler. Üreme yaşamın devamlılığı için şart değildir. Neslin devamı için zorunludur. Nasıl bir örnek verirsek eğer, bir kedi solunum yapmadan yaşayamaz, beslenme yapmadan yaşayamaz, hareket etmeden yaşayamaz gibi veya diğer ortak özellikleri söyleyebiliriz. Ama bir kedi üremeden yaşamına devam edebilir. Yalnız ürememesi durumunda kedi nesliyle alakalı bir sıkıntı oluşacaktır. Bu nedenle neslin devamı için zorunlu bir olayımızdır diyeceğiz. Bir sonraki canlı ortak özelliğimiz büyüme ve gelişme. Canlıyı oluşturan hücrelerin sayı veya hacimce artışına denir. Burada yine üreme konusunda da değinilecek bir detay bilgimiz var. Her canlı hücresini artırarak büyüyemez. Tek hücreliler hücresini artırırsa onlar için bu olay bir üremedir. Tek hücrelerdeki büyüme hacimce artıştır, hücrenin artışıdır. Çok hücrelilerde ise hücre sayısının artışı bir büyümedir. Bunun haricinde bir de büyüme canlılarda iki şekilde gerçekleşir. Sınırsız büyüme ve sınırlı büyüme diye. Sınırsız büyüme bitkilerde meristem dokular vardır. Bunlar sürekli bölünebilir. Bitkinin ömrü olduğu müddetçe sürekli büyür ve sınırsız büyümeyi gerçekleştirirken diğer canlılar belli bir olgunluğa kadar büyümesini gerçekleştirir. Ondan sonra büyüme tamamlanmıştır. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde canlıların ortak özellikleri konusunu işledik sizlerle. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.